Merhabalar, ben Hatice Özel. Özel Zeka Küpü Kişisel Gelişim ve Yetenek Kursu'nun müdürü, aynı zamanda kurucusuyum. Bu kurumumuzda birçok farklı eğitim veriliyor ve bunların genel konsepti bilim ve sanat olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bilim kısmında robotik kodlama alanında eğitimler veriyoruz. Biliyorsunuz ki teknoloji artık dünyanın geleceği, öğrencilerin ve kişilerin geleceği olmaya başladı. Teknolojisiz bir hayat düşünemeyiz. Biz de 4 yaşından itibaren başlayarak birçok yaş grubunda robotik kodlama alanında hizmet vermekteyiz. Burada birebir çocuklarımız kendi yazılımlarını yazmakta ve elektronik devrelerini kurmaktalar. Birçok alanda hizmet verdiğimiz noktada genelde çocuklara eğlenceli, keyifli ve onların gerçekten işin içinde odaklanarak proje yapmalarını sağlayan projeler seçmekteyiz. Birçok öğrencimiz seviye seviye eğitim almakta, kendi yaş gruplarına göre de dizayn edilmiş projelerde görev göstermekte. Ayrıca bizim en üst seviye öğrencilerimizden oluşan bir proje sınıfımız da var. Bu proje sınıfımızda çocuklar birebir kendi projelerini hazırlar ve sizlere sunarlar. Birazdan gezeceğiniz ve izleyeceğiniz bilim fuarımızda da birebir karşılaşacağınız projeler olacaktır diye düşünüyorum. Sanat alanında Bolu Dans ve Sanat Merkezi adı altında hizmet vermekteyiz. Burada ağırlıklı olarak modern dans eğitimlerimiz bulunmakta. Yine aynı şekilde 4 yaşından başlayarak herhangi bir üst yaş limiti olmadan çocuklara sanatı sevgisini aşılamak ve bu alanda hizmet vermek için yine sizlerle birlikteyiz. Kurumumuz Tabaklar Mahallesi Şenel Sokak'ta hemen çok merkezi bir alanda 3 katlı 450 metrekare alanı olan bir kuruma sahibiz. Gayet geniş, keyifli, velilerimizin vakit geçirebileceği alanlar bulunmakta. Aynı zamanda velilerimiz de etkinlik yapabiliyorlar. Evet, Bilim Fuarımıza hoş geldiniz. Bolu Robotik Kodlama olarak dördüncüsünü gerçekleştirdiğimiz Bilim Fuarı'nda bütün öğrencilerimiz birebir kendi yaptıkları projeleri sergiliyorlar. Sergimizde bir sürü teknolojik alet ve aynı zamanda Dans gösterilerimiz mevcut. Bizim kurumumuz hem robotik kodlama ve bilim alanında hem de sanat alanında eğitim vermekte ve çocukların birebir üretkenlik, sanata meraklarını arttırmak için yaptığımız bir sürü, bir sürü etkinlik bulunmakta. Bu etkinlikte de bütün hepsini toparladık. Sizler için hem de görebileceğiniz, keyifli vakit geçirebileceğiniz bir alan tasarladık.
Burada ne yapıldığı bilgi alabilir miyim? Merhaba, bilgi alabilir miyim?
Hangi konuda?
Burayla, şuradaki.
Burada projelerimizin sorunlarını gidermeye çalışıyoruz.
Şu an buradaki bu masayla ilgili.
İşte kodu hatalı olanları ya da pili azalanları kodlarını değiştiriyoruz, pillerini değiştiriyoruz. Ağırlığı kopanların ağırlıklarını değiştiriyoruz. Burası bizim teknik servis alanı yani. Pit stop gibi.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Sen mi yaptın? Evet, bilgi alayım.
Biz burada hassas tartı yaptık. Yemeklerde gramlarını ölçmek istediğimiz şeylerin gramlarını ölçebiliyorduk. Ama şöyle bir kuralımız vardı. Kilogramdan fazlasını ölçmüyoruz. Diyelim ki katı şeyleri ölçmek istediğimizde maddemizi üzerimize koyuyoruz. Mesela bu kap şu anda 135 grammış. Ama eğer sıvıları üzerine koyduğumuzda dağıldığını fark ettik. Biz de darasını alalım dedik. Darasını aldığımızda böylelikle kabın gramını almıyordu. İçine koyduğumuz maddenin gramını alıyordu. Mesela şu anda kabımızın içinde bulunan pirinç 64 gram.
Teşekkür ederim. Sen neler yapıyorsun? Sen neler yapıyorsun?
Ben akıllı ev yaptım.
Biraz güçlü konuşur musun?
Ben akıllı ev yaptım. Işıkları, perdeleri ve kapıları kontrol edebiliyorum.
Aa, bunu hanginiz yaptınız?
Buraya basınca çok.
Ne yapıyorsun?
Ay, bununla ilgili anlatır mısın? Nedir proje?
Buraya basınca çalışıyor.
Çalışıyor. Yani neler oluyor?
Arduino touch sensörüne bağlanıyor. Motor sürücü kartı Arduino buraya bağlanıyor, buraya bağlanıyor, buna bağlı. Motor sürücü kartına bağlanıyor, motora bağlanıyor, touch sensörüne bağlanıyor. Motor sürücü kartı da motora bağlanıyor, Bunu Arduino'ya bağlanıyor ve pil sensörünün buna gelmesini arttırıyor. Şimdi bu nasıl oluyor? Böyle kapanıyor, buna basınca.
Teşekkür ederim. Aynı mı bu da? Bu da aynısı herhalde, değil mi?
Ahmet! Ahmet! Ahmet!
Aynı sistem mi? Aynı sistem herhalde.
Ahmet! Müşteri bu motor sürücü kartı, bu pil yuvası, bu Arduino, bu motor, bu da taç sensörü. Pil yuvası buradaki her şeye güç veriyor. Arduino da taç sensörü bu kapıyı çalıştırıyor. Motor sürücü kartı da motora güç veriyor. Motor taç sensörü de motora o şey mekanizmadan o sinyal gönderip kapının açılıp kapanmasını sağlıyor. Pil yuvası her şeye güç veriyor. Arduino her şeye komut veriyor. Motor sürücü kartı motora komut veriyor. Touch sensörü kapıyı çalıştırıyor.
Teşekkür ederim. Aferin.
Ben çekim yapacağım, katılmak istiyorum. İçini anlatabilirsin.
Ben oraya geçeyim.
Ya bunu
Ayrıca bak şimdi ışık görüyorsun diye kasayı açtığımızda %28 antimatik aktif.
Açtığında ışık mı yanıyor?
Yani servo aktif, RFID aktif ve switch aktif. Böyle şeyler falan yazıyor.
Bu bir kasa projesi. Şuradaki bir açma kapama düğmesi. Pille çalışıyor. Ekranımız burada bir ekran var. Şurada da bir ses kutumuz var. Bu ses kutusu sayesinde şey mi oluyor? Kasa açıldı mı açılmadı mı görebiliyoruz. Şu bizim okuyucu, şu bizim kartımız yani anahtarımız. Şuraya silikonladığımız bir tane okuyucu var. Kartı okuyucuya okuttuğumuz zaman açılıyor. Şuradaki servo sayesinde açılıyor. Şuradaki devre sayesinde kasamız kapanıyor. Buna önemli bir eşya koyabilirsin.
Teşekkür ederim. Sizinkiler de mi aynı? Ellerinize
Termometre.
Orta.
Bu gördüğünüz elektronik bir park alanı. Şurada gördüğümüz sembollerle nerenin dolu veya boş olduğunu görebiliyoruz. Aynı zamanda bunu otoparkın girişine dev bir ekranla yansıtabilirler. Ayrıca Orkut'la bir web sitesine gönderip bu şekilleri web sitesine gönderip online bir şekilde nerenin boş veya dolu olduğunu da algılayabiliriz. Buradaki görsellere gelirsek birinci ve dördüncü şurayı çekerseniz birinci ve dördüncü sensörleri elimle kapattığımda birinci ve dördüncü sensörlerde ayrı bir sembol oluşuyor. Birinci ve üçüncü sembolü üçüncü park alanını kapattığımda elimle, yani buralarda araba olduğunu varsayarsak bu şekilde dolu gösteriyor.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Tebrik ederim.
Şimdi benim icadım araba. Ben bir araba yaptım, uygulamayı yönlendirdim. Önce arabamızı buradan açıyoruz. Sonra ışıklar yanıyor. Sonra uygulamamızı açıyoruz. Buraya basıyoruz. Burada bir yeşil ışık yanmasını bekliyoruz. Yeşil ışık yandığı andan sonra arabamız artık ideal durumdadır. Şöyle geri gitti. İleri gidiyor. Sağa, sola, çapraz gidebiliyor arabamız. Sonra işte Bluetooth sensörü bu Arduino Uno. İşte pillerimiz burada. Arabamıza güç veren şey piller. Biz bunu uygulamaya yönlendirdik. Böyle bir araba yaptım.
Tebrik ederim. Teşekkür ederim.
Yüksek sesle, yüksek, beklen, yüksek sesle.
Bu pervane buradan çalışıyor. Motor sayesinde.
Pille çalışıyor.
Pille çalışıyor.
Evet.
Evet.
Bir de burada pervane var.
O da pille çalışıyor, öyle mi?
Evet.
Bunları sen yaptın. Çok güzel. Tebrik ederim.
Evet.
Peki bu Mehmet? İtfaiye? Evet.
Yanıyor.
Aa evet. Işıklar yanıyor bastırınca. Çok güzel.
Çok güzel. Aferin benim çocuğuma.
Sen piyano mu çalıyorsun aynı zamanda?
Evet.
Benim en iyi güzel öğrencilerimden, başarılı öğrencilerimden biridir hocam. Kısa zamanda çok güzel yol almışız Mehmet'imle. Mehmet'i ben çok seviyorum. Bende ayrıca yeri var. Çok başarılı öğrencidir ve yolu da daha açık olacak, başarılı olacağına inanıyorum hocam.
Bir tane ondan, bir tane ondan koyuyor. Seviyeler farklı orada. Bir tanesi buradan, bir tanesi oradan.
Siz de nerede geldiniz? Ben de siz nerede diyordum tam.
Anlatayım. Siz soru sorun ben. Tamam, gördüğünüz üzere burada birinci seviyeden 8. seviyeye kadar birçok projemiz var. Öğrenciler zaten birinci seviye projeleri görüyorsunuzdur. Mesela burada birinci seviye projemiz var. Burada da yine birinci seviye projemiz var. Bu elektronik bir kasa, RFID kumbara. İçerisine bir şeyler koyduğun zaman içerisine düşüyor. Bu tarz birinci seviye. Burada da gördüğünüz gibi 8. seviye, çok daha ileri seviye bir projemiz var. Labirent. Eldivenimizin durumuna göre çalışıyor mu? Resette bakalım. Evet, çalışmıyor şu an. Ha, çalıştı. Evet, şarjı azalmış olabilir. Bu da 8. seviye labirent çözme projesi. Yani 1'den 8'e kadar çok farklı farklı projelerimiz var. Şurada termoberonumuz var, bir görün. Size anlatmıştık zaten. Bu da 8. seviye bir proje. 31-32 derecede iç sütün sıcaklığını muhafaza etmeye çalışan bir proje. Gerçekten kapsamlı. Altında PTC'lerimiz var. Montajı da çok zor ve ESP32 kullanıyor. Öğrencimiz bizde 6 dönemdir bizle beraber 8. seviye bir proje çıkardı. Yani 1'den 8'e kadar birçok projemiz var. Bu projeleri çocuklar yaptıkça gelişiyorlar ve kendi özgün projelerini yapmaya doğru adımlar atmaya başlıyorlar. Böylelikle Bolu'ya, tüm öğrencilerimize bir katkımız olmuş oluyor. Onlar bize katılıyorlar, biz onlara katıyoruz. Birlikte hep beraber büyüyoruz. İlk başladığımızda 10 öğrencimiz vardı. Şimdi 80 öğrencimiz var. 100'ün üzerinde de projemiz var. Seneye 100-150 öğrenci bekliyoruz ve 200'e aşkında proje bekliyoruz. Artık bu alan bize yetmiyor. AVM bize daha büyük bir alan veremiyor. Belki seneye daha büyük bir yerde yapacağız projelerimizi. Tüm Bolu halkını bekliyoruz.
Teşekkürler.